Arkadaşlar merhaba. Şimdi son 4-5 günde bu pcr testi ile ilgili bir CDC açıklama yaptı. Ama gelin görün ki yine bizim ülkemizdeki bazı cahiller ve gazeteciler de var. Bir de bunlar gazeteci düşünün. Araştırması gereken, okuması, öğrenmesi, öğrendikten sonra yayması gereken insanlar üstünkörü işte CDC artık PCR'ları kullanmayacak, testler yalan söylüyor, yanlıştı falan filan deyip ortalığı galyana getiriyor. Tabii bizim halkımızda okuma özürlü olduğu için herhangi bir şeyi böyle bir araştırmadan sırf Ahmet ne demiş, Mehmet ne demiş deyip de yaymaya çalıştığı için, bazıları da sırf böyle milleti galyana getirmek için, bazıları cahilce, <laughs> bazıları gerçekten bilinçli bir şekilde yalan yayıyorlar. Aşı olun olmayın. Bu hastalığa inanın inanmayın ama araştırın, okuyun her şeyden öncesi. Şimdi CDC'nin yaptığı açıklamayı gösteriyorlar. İngilizcesini gösteriyorlar. Üstüne yorum yapıyorlar. E sen o İngilizcesini bir oku bakayım. Hadi hiç İngilizcen yok diyeyim. Translate'ten çevir ya. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorsan yani. Abi hani biraz okuyun, araştırın. Yok o patladı, bu patladı, yalanmış vesaire vesaire. Galeyana gelmeyin. Zaten ne başımıza geliyorsa bu yüzden geliyor. Şimdi o CDC'nin yaptığı araştırma şu. Diyor ki, ben size Türkçe mealini söyleyeyim. Gidin siz okuyun. Diyor ki biz bu hastalık çıktığında test yoktu. Acil bir şekilde buna onay verdik. Ama buna onay verirken yenisi çıkarsa, daha iyisi çıkarsa bunu kullanmayacağımızı zaten söyledik diyor. Şimdi diyor Covid-19 ile normal gribi birbirinden ayıran bir test geliştiriyoruz. Daha doğrusu bir test var. 31 Aralık'tan sonra biz bu teste geçeceğiz. Buna geçeceğiz ki korona ile normal gripin arasındaki fark ortaya çıksın, bize daha fazla şey yaratmasın. Hani külfet yaratmasın ya da hep bütün şeyleri koronaymış gibi gösterip ekstra maliyete girmeyelim ya da ekstra çabaya girmeyelim diyor. Olay bundan ibaret. O açıklamanın temeli bu. Yazdığı şey bu ama gelin görün ki kendine gazeteci diyen ve yıllardır gazetecilik yapan, sürekli <laughs> gündeme gelmek için bazı bazı şeyler yapan adamlar hiç bunu okumadan direkt vay efendim bu patlak verdi de yalanmış da bilmem ne. Adam zaten sana söylüyor bak bu test yokken biz buna geçici olarak onay verdik. Şimdi bunun daha iyisini bulduk. Artık bu onayı kaldırıyoruz. Biz bunu kullanmayacağız. 31 Aralık'tan sonra normal grip ile Covid-19'u ayıran bir teste geçeceğiz diyor. Yani buna bu açıdan bakın ve her şeyden önemlisi araştırın. Okuyun. Ondan sonra yaygara koparın. Neyse hadi bunu da öyle açıklamış olayım. Bir başka videoda görüşmek üzere.